Bir şey daha böyle şey olmasını beklerdim, böyle yumuşak.
İşte o zaman hepsi bir işte.
İşte biz de onu diyoruz.
Abi
He, biraz
Ama şimdi Hakkı abi,
sen beğendim diyorsun ya.
kuru oldu yani.
işte biz de onu diyoruz. Bak biraz kuru oldu diye şimdi diyorsun da.
Ama
Çok beğendim dedin demin de.
tadı güzeldi dedim yani, tadı.
Tadı da güzel değil ya. Kuru olmamış. Kuru bir şeyin tadı nasıl güzel olur?
Bence davet sofrasına da pek uygun olmamış.
Allah'ın... Evet yani. Kesmeye çalışıyoruz.
İyi bir başlangıç yaptın ama belki bir sosla mı, belki pişimiyle mi?
Evet.
Yani dediğin gibi iç harcını biraz daha sulu böyle bir yumuşak.
Ya da içi biber falan koysaydı, domates koysaydı belki olabilirdi.
Belki böyle bir domates falan soteleseydi falan belki daha güzel olur.
Vejetaryen devam etseydi, tam eti koymasaydı, vejetaryen şekilde sebzeleseydi ama ara sıcakta yapmış olduğu Semra Hanım'ın börek hiç güzel değildi, çok kötüydü.
Olabilir. Olabilir.
Mercimekli börek ben beğenmedim açıkçası. Hamuru sert olmuştu. Mercimekler diri kalmıştı biraz, sert kalmıştı. Tadını beğenmedim.
Zuhal Hanım bana gelince çok güzel konuştu benim günümde.
Kim?
Yani Hakkı Bey her şeyi söyledi. Şimdi kadınlara gelince bir duruyor ve her şeyi beğeniyor. Yani daha çok destek, evet bir bana karşı bir şey oldu.
Bir bana mıydı diyorsun şeyi?
Çünkü benim yemeğimde her şeyi konuştu. Şu anda yeşil mercimekli...
Evet, sen Ahmet'e karşı birazcık daha sert eleştirilerde bulundun.
Şimdi ben burada şunu gördüm. Bak, ben karımı çok kıskandım. Ama kıskandığımda ne oldu?
Ben Ahmet'in yemeğini soruyordum da.
Şimdi Ahmet
Karının kıskançlığı nereden geldik? Ben niye Ahmet'e dedim?
buraya gelen yemekleri gördü.
Evet.
Çok lezzetli bir yemekler. Kendi zaten yapamadı.
Tam karımı kıskandım bu cümlenin neresinde niye vardı?
Ya bir fayda görmedim. Kıskandım da ne oldu yani? Bana bir artı mı verdi? Yok. Ahmet de herkesi kıskanıyor yani.
Ben sizi çok kıskanıyorum Hakkı Bey, evet.
Ha oraya bak. Ha oy.
Sizin yakışıklılığınızı çok kıskanıyorum. Çok yakışıklısınız.
Yok, benim yakışıklılığımla bir alakası yok.
Evet. Geldiğinizden beridir eşim eşim deyip duruyorsunuz.
Oy benim dertli başım oy.
Aile sorunlarınızı anlatıyorsunuz. Yemekle hiçbir alakanız yok sizin. Yarın sizin gününüzde gerçekten merak ediyorum size.
Dur dur içimden bir şarkı geldi dur. Oy benim dertli başım oy oy oy. Oy başıma gelenler. Ne oldu söyle. Bir şey diyeceksin sen gene. Bir kızardın.
<laughs> Çok kıskançlık iyi bir şey değil.
Değil.
Yani onu diyeceğim.
E sen de onu diyorsun. Ondan sonra da karım bana diyor ki arıyorum sen kadına kıskanç dedin. Kadıncağız da diyor ki o benden daha kıskanç diyor. Ben neye inanacağımı şaşırdım. İyi değil diyorsun sen kıskançlık yapıyorsun.
Şimdi ya beni seviyor musun? Beni seviyorsan sevgimi bana göstermen, yani gizli kalpten seviyor beni.
Seviyorum. Yani sevdim daha doğrusu.
Yani bir gün sordum ona ki beni seviyor musunuz hanımefendi?
Heh.
Yani karıcığım.
Bu seviyeli birlikteliğiniz beni çok etkiledi. Beni seviyor musunuz hanımefendi?
Bilmiyorum dedi. Ya dedim ha ya nasıl
Bilmiyorum mu?
Aa!
bilmiyorsun? Yani bunu yani sevgi bilinmez mi?
Aa!
Bilmiyorum dedi.
Nasıl ya?
Göstermemiş Zuhal Hanım. Burada bu Hakkı Bey'i boş verin
Bilmiyorum.
Bir saniye.
siz, göstermemiş.
33 yıllık evlisiniz, 5 çocuğunuz var. Artık yani damadınız var, belki torununuz olacak Allah nasip ederse.
Var, torunum var. 2 tane torunum var.
Söylemedin. Ben yeni evlendi zannediyorum kızı.
Yok, ben söyledim onu da duymadınız.
Ha duymadım.
2 tane kız torunum var.
Ben de duymadım.
Öyle mi?
Çok seviyor.
Allah bağışlasın.
Beni çok seviyorlar. Dede dede bana bağırıyorlar.
Aa, uy dede. Sahip çıkalım dede.
Evet, şöyle bana diyor ki Dede kendi dedesini fazla sevmiyor, beni çok seviyor.
Sen de onun dedesi.
Hangi kendi dedesini?
Yani
Kızının çocuğu mu, oğlunun çocuğu mu var?
kızımın çocuğu var.
Ha damadın
Damadın babasını misal diyorum onu seviyorum.
torunları da yaktın. Hakkı abi torunları da yaktın.
Kızı yaktı, torunu yaktı, eşi yaktı, bütün aileyi.
Gitti. Yaktın kamirdun.
Bir şey olmaz, Allah büyüktür.
İnşallah olmaz. Dur bakalım sen eve döneceksin.
Yok, onların çocukların bana değişini diyorum yani, yanlış anlama.
Kaç yaşında torunlar?
Hakkı abi.
Biri 8 yaşında, biri 3 yaşında.
Oy çok küçükmüş, Allah bağışlasın.
Ben de
Cacık getirdin değil mi Semra?
Evet, güveçimizle birlikte.
İçelim.
Ya Semra Hanım, yani öyle bir menüme 6 verdiniz de biz niye menü göremiyoruz sizde? Yani bu nasıl bir kolaylık?
Şimdi geliyor.
30 senelik evliyim, Boğaziçi mezunuyum.
Biraz sabır. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor Serap Hanım.
İşte şöyle kalifeyim, böyle bunu biliyorum, böyle şunu biliyorum. Yani cacık mı getirdiniz gerçekten? Önce bir 5 çayına geldik.
Serap Hanım.
Evet.
Serap Hanım.
Hadi gelen eşlere de bir saniye. Sonra gelen eşlere de bir yemek yapalım da aç işten gelecekler deyip bir menü koymuşsunuz önümüze.
Zuhal Hanım şöyle takdim
Ah, teşekkür.
Gerçekten ya.
edeyim.
Cacık geldi. Önümüze cacık geldi. 5 çayı.
Ahmet Bey şöyle takdim edeyim.
Ana yemek geldi.
Orada yoğurt, burada yoğurt.
Ana yemeğimiz güveç, harem güveci.
Ana yemekle başlangıçta yoğurtla başladık.
Serap Hanım, şimdi içeriği dinleyeceksiniz.
Arada yoğurt, tekrardan yoğurt, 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 yoğurt.
İçeriği dinleyeceksiniz.
Aa doğru.
Böyle mi geldim?
Başlangıçta da yoğurt vardı. Arada da bir...
Yoğurt, arada da yoğurt, yine yoğurt.
Gerçekten niye biz sürekli yoğurda maruz kaldık bugün bir miktar?
Niye yoğurt yani? Bu menüyü hazırlarken düşünmek, yoğurt iyidir ama yani şimdi burası bir yarışma <laughs> arkadaşlar.
Yoğurt, yoğurt iyidir, yoğurt iyidir.
Yani yoğurt iyidir deyip yoğurt yiyelim, bu sağlıklıdır deyip onu yiyelim yarışması mı? Yani yiyelim.
Ete para vermeyelim, mercimek yiyelim.
<laughs> Tabii canım, vejeteryanları düşünelim.
Ete doyacağız şimdi.
Demin öyle dedin yani, kıyma tadında mercimek dedin.
Serap Hanım, şu anda siz yiyeceğiniz güveci inanıyorum, tahmin ediyorum, iddia ediyorum.
Değil mi? Şöyle bir şey kalmaması gerekiyordu bende. Ben bir hata mı yaptım?
Yok, doğru.
Bıçak
Nasıl?
Hepimiz öyle.
nerede? Hepiniz de böyle.
Evet.
Evet Zuhal Hanım, şu anda
Şu kombinasyon değil de.
Sizde hayır, sizin kaşık gitmiş.
Kaşık değil, çatal, bıçak, bıçak. Ana yemek.
Bıçağımız yok ama. Bıçak eksik.
bıçak yok.
Vardı. Ha kullandık, pardon. İlk yemekte kullandık.
Kullandık bir tane bıçak.
Hayır, iki bıçak koymuştu.
Şöyle şimdi ben bunu geldiğimde mesela en azından
İki bıçak koydum, evet.
İlkini. İki bıçak koydu. İlkini başlangıç tabağında kullandık.
Hı hı.
Demin de börek keserken, pardon.
Tamam.
Tamam.
Aha.
bunda da kullanmayalım yani.
Ya ben bir sana zahmet kaldıracağım seni ama bir bıçak rica edebilir miyim?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Hemen getireyim.
Biz de istiyoruz.
Tabii ki bıçak isteyenlere.
Kaşar koymuşsunuz üstüne.
Aynı takıma gerek yok bizim çatallardan.
Tamam.
Çünkü üstünde kaşar var.
Ben çok merak ediyorum. Şimdi harem güveci daha önce yediniz mi?
Teşekkürler.
Hayır, yemedim.
Harem güveci.
Evet, onu çok
Hadi bak.
Ama izledim, araştırdım, geldim.
merak ediyorum.
Ben aslında saçaklı yapmışsınız ya saçaklı salatam.
Evet.
Onu araştırdığımda da tel şehriyesi olduğunu gördüm.
Her şey. Evet.
Hı hı.
Bunu da görmeyince dedim
Ha öyle mi? Ben onu bilmiyorum.
Ama onsuz da yapılabiliyormuş.
acaba onsuz da yapılabiliyormuş ya. Ben aslında
Ha pancarın içine tel şehriye değil mi? Ha, ondan mı saçaklıymış?
evet tel şehriyesini kavurup bence saçak tadını görüntüsünden ziyade tel şehriyesini verdiğini düşünüyorum o salataya.
Hayır. Serap Hanım, saçaklı salata tarifi olan bir salata değil.
Neyse ona dönmeyeceğim.
Benim özel salatam.
Tabii tabii.
O rendesinden dolayı yemekte zorlanan arkadaşlarımın verdiği bir isimdi. Yani normalde aromasıyla
Yok, o salatayı ben de yapıyorum evde. Ben de içine ekstra nar koyuyorum. Maydanoz da kıyarım.
salatanın sadece orada
Arkadaşının tarifin böyle bir yemek mi var? Var diyor Serap.
saçaklı salata farklı tarifler olabilir.
İnternette.
Ama burada yemesinde zorlandığı için arkadaşlarım verdiği isimdi.
Ha ben bilmiyorum.
Ama merak etmeyin, şu anda bir ev hanımının yapabileceği en zor yemeklerden birini yiyorsunuz.
Onu da keşke Semra'nın saçaklı salatası yazsaydınız. Bu mu?
Evet. Bu sıradan bir güveç değil.
Öyle mi?
Bence ev hanımının yapabileceği bir
Lütfen, lütfen şöyle derin derin bir yer misiniz? İçindeki
Derin.
nohut var. İçinde arpa
tüm malzemelerin tadına
Ha alttan alttan
şehriyesi var.
bakmanızı istiyorum.
hepsinden.
Patates var.
Evet, bütün malzemelerin
Aşamalarını anlatabilir misiniz acaba?
Evet, nasıl yaptınız?
tabii ki.
Evet.
Yani inanın en uzun süren, aşamaları en uzun olan yemek ana yemekti.
Nohut haşladınız mı yoksa konserve?
Nohutu haşladım.
Bir dinleyebilir miyiz?
Evet, nohutu haşladım.
Nohut haşlanmamış.
Yiyin bir yandan da.
Evet.
Siz o anlatsın, siz yiyeceksiniz.
Nohutu kendim haşladım. İçinde arpa şehriyesi var. O yüzden yanında pilav servisi yapmadım. Zaten doyurucu. Üstünde beşamel sos var Ahmet Bey.
Aman ne gerek var?
Gördüğünüzde
Keşke nohutları haşlayabilseydim. Şu anda ağzımda bir şey
öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle nohutlar komple kıtır kıtır
yapamıyorum. Evet, şu anda
Evet.
geliyor.
Nohutları burada biliyorsunuz ıslamadan haşladığımız için bu azizliğe uğradım.
Ziza da ısladın mı?
Ziza,
Benimkinin kabukları çıkmıştı ama nohut haşlamakta şöyle bir püf nokta var.
Ziza evden mi getirdin?
Bunu da söylemiş olayım. Ona çok az, şu kadar bir çimdik bile değil karbonat eklerseniz kabukları evet soyulabilir.
Karbonat mı? Aa ilk defa duyuyoruz. Çok sağ ol Ziza.
karbonat veya tuz daha çabuk şey yapabilir.
Kabukları evet soyulabilir. Tuz koyarsanız çok sertleşir.
Daha çabuk, daha beklemesi lazım.
Haşlanmaz düdüklüde.
Beklendikten sonra tuz şey yapabilir.
şimdi Ziza
Yani sizin yaptığınız gibi
Tuzu en sonda
farklı
kabuklarını şey yapabilir.
eklemek lazım.
olarak bu.